Bugün Türkiye'nin gündem maddelerinden bir tanesi de yargı. Cumhurbaşkanı ile Yargıtay Başkanı arasında muazzam bir tartışma yaşandı dün akşam ve Cumhurbaşkanı Galataport ihalesinin iptal edilmesine çok sert sözler ve manalı göndermelerle karşılık verdi. Eleştirdi. Cüzdan ve vicdan arasında kalmakla suçladı. Bir gönderme yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bunun dışında vatana ihanet. Dedi ki Cumhurbaşkanları vatana ihanet içinde olurlarsa suçlanabiliyorlar, yargılanıyorlar. Peki yargı ne yapar dedi. Bununla birlikte Yargıtay Başkanı da dedi ki bunlar şimdi bizim iç işlerimize karışıyorlar. Çünkü dedi Yargıtay'da kimin genel sekreter olacağına, hangi dairenin hangi işi yapacağına kim karar verebilir? Bırakın ona da biz karar verelim dedi. Bu büyük kavga ortada dururken Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu da dün isyan etti. Neye isyan etti? Yanıtı haberimizde.
Bu işin çıkışı sevgili dostlarım,
Halktan büyük güç yoktur dedi, protokol yazısını yırttı. Eğitim-İş Sendikası Antalya Şubesi'nin başöğretmen Atatürk Onur Ödülü'ne bu yıl Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu layık görüldü. Törende ilginç anlar yaşandı. Feyzioğlu bugüne kadar birçok ödül aldığını ancak bu ödülü hiç unutmayacağını söyledi.
vatan dediğinizde tüyleriniz diken diken olacak. Halk dediğinizde içinizi sımsıcak bir sevgi kaplayacak.
Kürsüyü bırakıp sahnenin önünde davetlilere seslenen Feyzioğlu ilginç bir çıkış yaptı.
Bu işin çıkışı sevgili dostlarım,
Barolar Birliği Başkanı yürüyün zafer yakın dedi, oturduğu koltuktaki protokol yazılı kağıdı yırttı. Halktan büyük güç yoktur diyen Feyzioğlu salondan büyük alkış aldı.
Biz sizlere meselenin bütün